Bu ne şimdi?
Bu ne ya? Bu ne şimdi?
Ula bu nedir?
Adil Koçari, Şerif Furtuna'yı vursun diye bir savcının yolunu mu kesiyorsun sen?
Yo. Kaza yaptık. Kaza yaptık burada. Bir saniye ya, sen o savcı değil misin? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Çok özür dilerim kardeş. Kazada bir şey olmadı değil mi? Bir topallıyorsun da. Ben mi yaptım? Tadat. Savcı hanımla tanıştın mı?
Merhaba.
Seni tutuklamamı istemiyorsan çek şu pikabını.
Haydi haydi çabuk. Nasıl ya? Tutanak tutulmayacak mı? Kaza oldu burada. Kaza yaptık. Ben kaskodan paramı nasıl geri alacağım? Başkomiserim, trafik polisi falan mı çağırsak? Ama burada telefon çekmez. Şey yapın, telsizden bir
Çek şu pikabını.
Baş üstüne. Yalnız bu kadar agresivite iyi değil. Çok sinirlisiniz. Gerek yok yani.